Güzel kardeşlerim, yine bir dönüşümlü saklambaçla karşınızdayım. Bu videoyu izleyen arkadaşlar canlı yayın kesitini izlemektesiniz. Her gün akşam saat sekizde canlı yayındayız. Bu izlemiş olduğunuz kanalda haberiniz olsun. Sizler de böyle interaktif odalara katılabilirsiniz diyorum. Tümünü de şöyle kapatayım. Bir dakika saklanma süreniz var oğlum, gidin saklanın. Buradan bana emoji basmayın. Ben de sizleri seviyorum bak, öpüyorsunuz. Ben de sizlerin gözlerini. Bak adam dolaba dönüşmüş. Gidin siz de dönüşün. Ne alabiliriz? Bir tane R P G alalım. Bir tane şöyle bomba alalım. Değil mi arkadaşlar? Bunlar şart. Ee, P doksan'ımızı alak. Fazla ses çıkarmasın. Ee, bomba alalım üç beş tane. Molotov alamıyoruz. Yer doldu. Neyse, yirmi beş tane yeterli. Victor. Ben çok kinci, çok sinirli bir insanım oğlum. İlk hedefim sensin. Bak bak yavaş yavaş koş. Arkadaşlar yirmi beş saniye. Saklanın. Bakın yirmi beş saniye sonra beni bu odada kimse tutamaz. Gülüm nereye saklandın?
Söyleyeyim mi?
Söyleme, tamam. Şu atayım da ben kancaya. üç, iki, bir. Olay başladı.
Hareket etmeyin.
Bu dolap niye ters duruyor lan? Allah Allah. Ben geldim. Ya nereye gidiyorsun?
Hoş geldin.
Ali Pro. Yerler mi bu numaraya? Kuru fasulye. Gel bakalım sen de buraya.
Öyle bir saklandım ki arkadaşlar bu sefer bulamayacak.
Nasıl ölmedi lan bu?
Ulan dönüşmeyin artık, durduğunuz yerde durun.
Kayra Bey de gidiyor. Ve bu dolaplar neden yamuk? Otomatlar. Bu kesin sahte. Buna da mı dönüşebiliyorlar? Yok. Bu yemekler de sahte olabilir. Sandalyeler de sahte olabilir. Her yere çok dikkatli bakacağım. Aa, buranın arka odaları da var. Bu yemeğin burada ne işi var mesela, değil mi?
İftardan kalmış aşkım.
Çok hızlı buluyorum. Kaldı kırk üç kişi. Bu ayıcık yamuk duruyor. Sandalyelere bakalım. Yemeklerin hizasına bakalım. Burada sanki bir problem yok gibi. Şu biraz yok. Tamam. Şu sandalyenin masayla arasındaki boşluğu biraz fazla değil mi? Oğlum hadi P doksan'dan kaçtın. E benden de kaçtın. R P G'den nasıl kaçacaksın? He Furkancığım? Ne oldu? Saklanacak yer mi bulamadın? He? Hadi yayına o zaman. Yayına.
Aşkım Allah aşkına şu odaya gel ya. Herkes kıpır kıpır burada.
Allah çarpsın bunu adam sandım lan.
Diyecektim sen ne yapıyorsun oğlum burada? Bu masa hareket etmeseydi problem yoktu. Şu yemek de havada kalmış. Bu kitap niye böyle?
Yayın sonunda arkadaşlar klasik açarız, herkes gelebilsin diye yine.
Nereye kaçıyorsun oğlum? La koşturma kırmızı şortlu. Bu arkadaş da elendi. Arkadaşlar bakın yavaş koştuğunuz için bence dönüştüğünüz şeyden insana dönüşmeyin. Senin ne işin var burada? Oo, bu gerçekmiş. Bu gerçek mi? Bu da gerçek. Bu gerçek değil. Tuvalet gerçek. Sanki şunların arasında bir yamukluk yok mu? Haritayı tasarlayan arkadaş da kafanın karışması için her şeyi yapıyor.
Ablacığım şifre koymak zorundayız.
Ya gülüm sen ne olur chatte herkesi okursan yandık ya. Ne yapalım arkadaşlar? Girebilen giriyor işte. Nereye lan? He civciv. Civciv. Kaldı otuz iki.
Bu odaya ne zaman geleceksin? Heyecanla seni bekliyor herkes burada.
Görüyorsunuz değil mi kurnazları? Benim doğduğum yere gelmişler. İyi, burada kimse yok. Tuvalet mi sizin olduğunuz yer?
Bilmem. Oturma odasındayım aşkım.
Arkadaşlar bir tane R P G atacağım. En az üç kill gelecek. Bak sadece iyi seyredin. Nereye doğru atsam? Şuraya atsam. Bir kill geldi. Şuraya atsam.
Hareket etmeyin. Hareket etmeyin.
Bence de hareket etmeyin. Aşkım bu odada mısınız?
Hangi oda?
Nerede lan bunlar? Ayak sesleri geliyor. Allah Allah. Neredeler ya? Şunun tepesine bir çıkayım da etrafa bakayım.
Şu an burada var ya, çok kişi var, sen göremiyorsun.
Nerede olabilir? Nerede olabilir?
<laughs>
Abi şu arkadan çok fazla ses geliyor. Acaba bunun arkasındalar mı? Poyraz'la birlikte iki Poyraz da aynı yere saklanmış.
Gülüm.
Aşkım ördek olmuştum. Bir tane atıyorsun, ikinciyi niye atıyorsun?
Harbiden bir tane de nasıl kurtuldun sen? Bu toplarda kesin bir problem var.
Canım birdi.
Bak biliyorum ama tek tek hepsini ateş etmekle uğraşmayacağım. Eğer ki varsa en son buraya döneceğimi arkadaşlara söyleyeyim. Şunun şurada ne işi var mesela? Ayıcık yamuk durmuş. Pusat çok güzel yere saklanmışsın kardeşim. Allah Allah. Bu odada da en az üç kişi var. Rastgele R P G mi atsam yoksa?
Çok yavaş buluyorsun. R P G ile devam et.
Çok güzel saklanmış ya çocuklar. İyisiniz iyi. Bak döndük dolaştık aynı odaya geldik ya. Zorlanmaya başladım sanki ufaktan. Oha! Abi ismim nasıl? Geblo'nun kulaklığı. Güzel isim. Harbi bu kulaklık da var ya. Benimle birlikte paslandı, yaşlandı. Abi on beş kişi kaldı. Her yere baktık. Bakmadığımız bir yer yok. Bunlara dönüşebiliyorlar mı? Yok. Ne diyorsunuz? Var mı tahmini olan?
Burada kesin birileri var mesela. Ama R P G atman lazım. Bir de droplu odada hala biri olabilir.
Ayak izi var ya burada bir yerde. Şu an burada bir yerde ayak izi var. Alper var ya, hareket etmeseydin hiç problem yoktu.
Banyo diyorlar. Banyoda biri varmış.
Biz banyoya girdik. Şu bölgede çok az takıldık. Buralara şöyle bir rastgele R P G atmak istiyorum. Nokta atışı.
Oha.
Sizce bu gerçek mi yoksa sahte mi arkadaşlar? Hadi tahminleri alalım. Gerçek mi sahte mi bu?
Sahte.
Sahte diyen çok var. Sahte dedikleri için R P G'yi atacağım. Bravo, sahteymiş. Eğer ki gerçek yazsaydınız R P G atmadan devam edecektim, biliyor musunuz mu? Yani o çocuğu siz öldürmüş oldunuz. Nurullah da ayı olmuş. Vay benim aslan Mustafa'm. Mustafa. Ohoho. Buraya masa kurmuşlar. Masanın üstüne çıkmışlar lan. Bayağı kişi aldık. Kaldı son yedi. İyi, buraya bir daha dönmeyiz. Şu tuvalet neredeydi? Bunun tepesine çıkılmıyor değil mi? Yok.
Bayağı azaldı.
Tuvalette kimse yok be. Bu gerçek mi sahte mi peki? Çok güzel yerde duruyor. Yani haritayı tasarlayan arkadaş fake olarak koymuş olabilir buraya.
Sahte.
Bence gerçek ya.
Ne alaka oranın üstünde?
Sahte diyor herkes. Yine sıkacağız o zaman. Hayda. Bu sefer bizi trollemiş. Ben ne dedim size? Gerçekmiş lan. Birazcık şu bombalardan kullanalım.
Çöpe sık.
Aşkım sıkmadığımız hiçbir yer yok. Bak tuvalet temiz mesela.
Köşedeki çöp.
Bir daha bana tuvalete gel demeyin kardeşim.
Tuvaletteki çöpe sıktın mı?
Ya nerede aşkım? Nerede tuvalette çöp mü var?
Kapının orada bak, kapının orada.
Bu mu?
Çöp çöp arkanda.
Tamam bak gerçekmiş.
Allah Allah. Burada nasıl biri yok ya?
Ya zaten orada o kadar saklanabilecekleri bir yer yok. Hadi. Şu an buraya R P G atmak istemiyorum. Atsam kesin biri ölecek. Ama kendim bulmak istiyorum. Nedir? Sandalye değil.
Kitap olabilir.
Değil lan. Ne alaka? Ama bomba atıyoruz, kırmızı yanıyor. Baksanız arka öbür taraftan mı acaba yakıyor? Dur bakalım, bir tane atayım. Ölmedi kimse.
Banyoda bir şey var.
Bence tam buranın köşesinde. Ee?
Aşkım banyoda. Banyoda o tuvaletin arkasında.
Bir dakika bir dakika. Oradaki kırmızılığın nedenini öğrenmemiz lazım. Yok gülüm burada kimse. Alın arkadaşlar bakın. Kırmızı yanıyor. Allah Allah.
Allah Allah. Kaçmış olabilir.
Var var burada bir sıkıntı var ama çözemedik. Şu bölgeye atalım birazcık bomba. Uzun sürmesin oyunumuz. Haydi daha çok işimiz var.
Yok abi buralarda kimse. Aha. Kırmızıya bakın. Burada var ya çöp kutusu. Hemen yanına simetri yapmaya çalışmış. Ee burada da var birisi.
Droplu odaya git.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada birisi var. Adım gibi eminim. Hasan. Haso varmış. Bak bu da havada duruyor sanki. Yo. Son beş oyuncu. Bunların içine acaba yemekle girmiş olabilirler mi? He, robotu okuyormuş gülüm, o doğru söylüyor. Bak şimdi buraya bomba atacağım ya. Robotu da arkadaşlar insandan sayıyor. Aferin lan sana. Aldı beş ya. Hızlanalım biraz. <laughs> Güzel yer. Orada o varsa birisi daha olabilir. Yokmuş. Böyle ufak şeylerin arkasına bakmam lazım. Lan sen ne yapıyorsun Emir? Ne korkmuştur ya yanına oturunca. Son üç. Yok burada kimse. Burayla da işimiz bitti. Yani temizliğe temizliğe ilerliyoruz.
Son üç kişi de çıksa mı?
Sıkıldın mı reis?
Yani biraz geç buldun aşkım. Biraz da erken ölünce ben.
Bombamız bitti ya. Ne diyorsunuz? Bu geri kalan son üçlünün nerede olduğunu görelim mi? Yani çıksınlar mı piyasaya yoksa bulmaya devam edip son bir kişiye mi bakalım?
Çıksınlar bence.
Eşek Utku da eğleniyor. Ben buraya o kadar R P G attım ulan. Son ikili kaldı. Gelin beyler buraya, tamam. Sizin nerede kaldığınızı görelim. Nereye saklandığınızı. Biri buradan geldi. Yok, öbür taraftan. Nesin lan sen? Neredeydin, götür beni. <laughs> Şuna bak. <laughs> Hayda, bunun arkasına saklanmış.
<chuckles>
Nasıl bulamadım lan? Sen neredeydin? Ben buralara R P G atmadım mı? Ya da ateş etmedim mi? Neyse gençler, tamam, insana dönüşün. Şöyle kafanızı havaya kaldırıp dönüşün insana. Sizinle güzel bir oyunum var. Dönüş gel. Saklambaçın birincisini nasıl seçiyoruz? Geleneksel turnuvamızda V S attıracağız. Gel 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 gel, alma onu, alma canım benim. R P G alma alma, bırak bırak bırak. Heh, gel benimle. Gel gel. P doksanı da bırak. Sen şu M dördü al. Sen de şu M dördü al. Tamam. Bölgelerinizi söylüyorum. Senin bölgen burası. Gel dostum. Senin bölgen de şu karşı taraf. Gel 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 burası. İkinize de birer bomba bırakacağım. Bakalım fight'ı kim kazanacak? Al dostum. Bombanı iki tane attım sana da. Neyse ona da bir tane alayım. Oğlum bu pişirmiş bile. Başla. Buna da bir tane bomba vereceğim. Al yiyelim. Çok korkuyor. Oğlum rushlasana. Rushla, korkma lan. Korkma git. Bombanın üstünde farkında değil. Umut günün kazananı oluyor.
Tebrik ediyoruz Umut'u.
Harbiden iyi saklandı. Umut'cum eline sağlık kardeşim benim.